Evet, onun işi bu zaten. Ama bir Müslüman olarak benim görevim de çevreyi kirletmemek.
Türkiye'nin güldürürken düşündüren tek haber bülteninden herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Sevgili izleyiciler, günlük hayatın koşuşturması içinde çoğu insanın yere atıp geçtiği bir çöp parçası onun için bir vicdan meselesiydi. Elinde tuttuğu o küçücük ambalaj parçası onun çevresine ve insanlığa duyduğu saygının göstergesiydi.
Kalabalık bir caddede yürüyen bir adam gördüm. Elindeki küçük çikolata ambalajını fark ettim. Hala elinde tutuyordu. Etrafına bakınıyordu. Etrafta hiç çöp kutusu yoktu. Ama o yere atmak yerine çöpü avucunun içinde tutmayı tercih etti.
İhsan abi, bu arkadaş akşama kadar helal para kazanabilmek için yerleri süpürüyor. Evet, onun işi bu zaten. Ama bir Müslüman olarak benim görevim de çevreyi kirletmemek. Bu nedenle ne zaman elimde bir çöp olsa onu asla yere atmam. Çöp kovası buluncaya kadar elimde taşırım. Bu benim inancım gereği hem temizlik sorumluluğumdan hem de insanlara saygı sorumluluğumdan kaynaklanan bir davranıştır.
Ne güzel ifade ettin kardeşim. Müslüman hem çevreye hem de insanlara saygılı olur. İki kere alkışı hak ettin. Tebrikler.